Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Crow'la o bir K yapacağız Crow'u. Bu arada hesabım bu, isteyenler istek atabilir. Kulübümüz de bu. Kim lan? Bana. Heh, pardon arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlayalım. Bu arada dört abone olmuşuz. Bana abone olan o dört kişiye çok teşekkür ederim. Şimdi başladık hemen. Bu arada bu serinin bölümü gelecek. Şey diye bir bölüm. Bu birinci bölüm. Her karakterimi bir K yapıyorum diye. Bu birinci bölüm. Şu anda Crow'u yapıyorum. Oh, oğlum bu Raf ne yapıyor bizim? Abo sıkıştım sıkıştım. Sıkıştım. Nereye gelecek vurmaya? Ee, bu arada arkadaşlar son videom çok pis izlenmiş yani bunu nasıl başardınız bilmiyorum. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Hmm. Oğlum ne yapıyor? Arkadaşlar çok pis kaçtım az önce. Oğlum arkadaşlar şu karakteri bilen var mı? Ben biliyorum da mantığını hiç anlamadım. Nasıl çalışıyorsa. Hiç anlayamadım vallahi nasıl çalıştığını. Rus da çok garip karakter. Raf da. Allah! Arkadaşlar. Allah senin amına. Neyse küfür etmeyeceğim. Hemen bir seri çağırayım tekrar sesiniz. Neyse tek tek başaracağım. Arkadaşlar bu videoyu sizden bir beş beğeni istiyorum. Bu arada beni yeni ilk kez görüyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın da Kit niye A F K'sın ki? Ya Crow da çok zor karakter arkadaşlar. Özellikle Nulls Brawl'da.
Bak Kit hala hareket etmiyor bak. Abo çok o o helal. Senin hala elimde duvarlar. Ya ya ya. Arkadaşlar bu kitin niye akıyor kardeş? Yine kit wow kettor. N'Golo N'Golo Kante ne yapıyorsun? Öl. Arkadaşlar. He, doğru, ben de diyorum niye az önceki gelen yük gelmedi? Ben az önce öldüm, yüküm kayboldu. Lumi geldi. Evet. Elim çarptı. Çok oto basıyor. Bu arkadaş arkadaşlar niye hiç yorum yazmıyorsunuz? Allah aşkına yorum yazın ya. Kit, kit, helal kit. Kit, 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 kit yapacağın iş kit. Çok zor ya. Neyse arkadaşlar. Ee, soru gelecek mi? Gelmiyor. Bu arkadaşlar Piper V S isteyenler kanalıma yazabilir. Hemen kupa kasa kasmak için arkadaşımı çağırdım. Okay. Hemen bunu be- bekleyeceğiz. Hayır. Ne yapacağız? Hiçbir şey. Gel. Ne yaptın lan bir saniyede? <coughs> Şuna bir yazan videoda. Neyse hemen hazıra bassın.
Bu arada arkadaşlar normal Brawl Stars videosunu çekeceğim yakında. Ben yakınlarda hele bayağı uzun he- hesabı bayağı bir maxlayacağım videoda. Bayağı bir kupa kasacağım. Yani bir hatta canlı yayın yapabilirim. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Canlı yayında yüzümü de göstereceğim. Ama tarih veremiyorum size. Çünkü bazen işim çıkıyor da tarih hiç veremiyorum.
Nice piece of work. You looking at me? You looking at me?
Eh, geldim arkadaşlar. Bir video durdurma oldu da az önce. Şu aşağıda Colt var. Onu bir şekilde. Colt bana ulti kullanacak tahminen. Arkadaşlar bu arada kale, kanalıma abone olan kişiyle beraber kupa kasacağız canlı yayında. Hatta yoruma I D'sini bırakan kişilere. İsteyenler de gelirim. Bayağı şeyli falan kasacağız. Bu arada arkadaşlar uyarı, hazır canlı yayında konuşmuşken canlı yayınıma gelin. Acayip şeyler yapacağız. Yani oynayacağımız oyunlar Roblox, e, Nulls Brawl, Brawl Stars, bayağı oyun oynayacağız. Bu arada ben oyun derken hesaplaşma oldu. Dur. A, I, I, O, çok iyi. Sen ulti basacağım bana tahminen. A. Neyse arkadaşlar. Bu video, bu ilk uzun videom bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu arkadaşımıza bir kitlenerek.
Only my heart is stronger than my brain.
Heh.
Cat's out of the bag. Let's settle this beef. So rat.
Arkadaşlar bu arada şey canlı yayında şey falan olabilir. Yüzümü gösterebilirim çünkü bayağı bir abone olduk. Size söz veriyorum. dört abone de dört abone olduk zaten. Yüzümü göstereceğim bir video yapacağım. İsteyenler canlı yayına gelebilir. Hani beraber bayağı bir kasarız diye düşünüyorum canlı yayında.
Oğlum bu gene A F K mı kaldı? Ne yapıyor? Hiç öldürdü bunu. Arkadaşlar sıkıştım. Sıkıştım. Abo! Burada da biri var. Ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır ya. Aa, çevrim dışı olmuş arkadaşlar. Sinirimden telefon kırıldı. Ekranı, telefonun ekranı kırıldı. He. Arkadaşlar bu arada kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Ya diyecek bir şey yok. Ben de siz izleyin diye öyle bir şeyler konuşuyorum. Çünkü kupa kasıyorum, bir şey yapmıyor. Abi işte. Bu arada en uzun videomu geçti de. Ben birkaç gün önce paylaştığım video çok pis izlenmiş. Çok teşekkür ederim hepinize. Ya nasıl izlendiyse. iki bin izlenme, on dört beğeni falan. Sen oraya gitme Bibi. Bibi gitme Bibi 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 yerini biliyorlar Bibi. Sakın dur. Yıldırma Bibi. Çok iyi hareket yaptım az önce. Ama Bibi ölecek gibi duruyor. Bibi ölecek gibi duruyor. Hayır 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 hayır. Bir yanlışlık var. Hayır hayır hayır.
Bibi, bye bye.
Şu ana kadar on bir dakika olmuş. Buraya kadar ya, buraya kadar izleyen yorumlara buraya kadar izledim yazsın arkadaşlar. Abo. Abo. Ya ikiye girelim. Please. ikiye please. Bir canım var zaten. Abo. Abo please. Abo. Abo. Sıçtı on altı. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. yetmiş yetmiş geldi. Ya bu Ah. Bu arada videoyu başlatmadan önce ben yetmiş K kupaydım. Bayağı düştüm videoyu başlatınca. Orada herkes kulübü... Oğlum. Ama Hatta canlı yayını şöyle bir söz vereyim size. Ee, iki bin yirmi altıya gireceğimiz zaman akşam çekeceğim ya. Yani canlı yayında beraber geri sayım yaparız. Aha. Abo. Edgar oynayan çok var bunu Brawl. Edgar kapansın please. Oy, çok iyi bir fırsat kazandık. Hmm. Bu arada arkadaşlar arkadaşımla video gelebilir yakında. Ama kesin değil. Neden diyeceğiniz? Çünkü arkadaşım pek bize gelemiyor. Arkadaşlar ben bir daha yayını falan durdurmayacağım. Yayını durdurayım dedim. Gene düştüm. Hemen bir kostüm değişikliği yapacağız. Kostüm değişikliği.
Don't mess with my crew.
Çok güzel.
I smell a rat.
Arkadaşlar ben bir yetmiş K kupa gene olayım. Birazdan. Oha. Bo sen pro musun, ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar bu arada yayını durdurup bakabilirsiniz. Bo'yu ben pro olarak gördüm. Yanlış görmediysem. Üstüme atlar, üstüme atlayacak, üstüme atlayacak. Senden hala ne dedim lan?
Let's settle this beef.
Neyse arkadaşlar biz buraya kadar da ben kapatacağım sinirimden. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar.